Efsane oyun Far Cry beş kömürle devam ediyor. Evet. Gel buraya kömür. Gel buraya kömür. Niye beni istemiyor musun artık? Abi beni istemiyor musun? Ama ben seni seviyordum. Hı? Sen beni niye istemiyorsun? İstemiyor musun? Tamam o zaman. İsteme. Evet, bu bölüm ne yapıyoruz? Bu bölüm e, çeşitli görevler yapacağız. Ama ilk önce şunu uçurmak istiyorum olduğu yerden. Bu arabayı biz kullanabiliyoruz herhalde. Aynen kullanabiliyoruz.
How do I know you're even real?
Şimdi şuradan e, görev alabiliyoruz sanırsam.
We got a call from Sharky Boshaw, who told us he had an amazing plan to wipe the cult off the face of the earth.
Okey. Tamam, uzatma ablacığım.
Only problem is, Sharky is weapons grade stupid, and his plan is probably just not a good time to be an asshole, asshole.
Uzatma ablacığım, tamam ya. Uzatma ablacığım. Allah'ım ya. Sinir etti beni ya. Niye uzatıyorsun ki lafı? Evet, şu aşağıdaki yere gideceğiz. Kısacası ben onu size söyleyeyim. Ee, oraya doğru bir şöyle bir gidelim. Abi. Niçin? Niçin? Ha, böyle miymiş? Ne diyor? Ya abi saçma saçma işler ya. Allah Allah. Böyle yapsak olmuyor sanki. Çıldırıyorum ya. Evet, aşağıya doğru gidiyoruz. Ee, şuraya gideceğiz. Dediğim gibi. Dur abi, yakınlaştıralım. Şuraya gideceğiz de. Bura niye az önce resmi vardı buranın. Buranın resmi nereye gitti ya? Neyse biz buraya bir inelim. Bakalım neler var. Hep beraber görelim. Şimdi bazı savaş olayları falan çıkabilir. Aynen. Yani dediğim olacak abi. Her zaman ol. Nasıl lan? Adamı nasıl yakarsın oğlum ya? Nasıl yakarsın ya? Nasıl yakarsın ya? Kömür, seni kaldırırım ben. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok koçum. Kalk. Kalk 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 kalk. Seni alayım ben buradan. Gerçi kafes artık. Şuraya yat. Ya seni de yaktılar zaten de. Nasıl yaktınız lan o adamı? Hı? Nasıl yaktınız ya? Siz nasıl, ne acımasız bir oyun ya bu. Ya ne, ne gerçekten çok acımasızca bir oyun yapmamışlar mı? Ubisoft. Evet. Mastodon Geotermal, Jeotermal. Evet, şöyle yapalım.
Evet, şuraya bakıyoruz. Oha. Oo. Ablacığım. Ha, asılı mıyım orada? Yo, ablacığım ben seninle özel ilgilenebilirim. İyi. Çok iğrenç oldum şu anda, biliyorum, farkındayım. Nereye gideceğiz biz? Şunun olduğu yere gideceğiz işte. dört yüz doksan metreymiş. Hemen şuna yaklaşalım, usul, usulcak usul. Merhaba, ben geldim. Allah'ım ya. Allah'ım. Ya bura nasıl derin ya? Ya abi ne? Senin ben şimdi var ya. Senin ben var ya. Senin ben var ya. Çık lan. Çık lan. Ha? Ne oldu lan? Oğlum bak beni sinirlendiriyorsunuz var ya. Bak sana kurşun sıkasım yok. Anlatabiliyor muyum? Of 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 of. Abiciğim. Ben seni kurtaracaktım değil mi? Pardon. Ben seni kurtaracaktım, evet. Yanlış oldu. Kömürü nasıl yaktın ya? Nasıl abi ya? Hop, buraya bomba geliyor. Sen. Ve sen. Ve sen. Kaç. Kaç. Ya abi. Bomba yağıyor kafamıza. Kaç oradan hadi. Hadi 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 kaç oradan. Geber lan. Sizden çok var, geber. Kaçıyor. Kaçıyor abi. Ona yetişmem lazım. Aa bir dakika, mermi sakın biteyim deme. Öyle bir şey yapma. Öyle bir şey yapma. Sen git abi. Ya ben niye yanıyorum ya? Ben niye yanıyorum ya? Allah aşkına ya. Abi bir dakika. Şimdi ben buradan geçeceğim de. Kömürün yanına varmam lazım benim. Sen. Sen bizden misin? Okey.
Tamam, ben şöyle bir çıkayım. Burada da var bir tutsak. Kurtul abi. Okey. Tamam. Sen de kurtuldun. Şimdi sen dört yüz on diyorsun. Sen. Geleceğim. Burada ne varmış? Hemen bakıyorum. Evet, ses sistemleri falan var. Konuşma yeri falan var. Biraz garip bir yer. Mamut. Bu sen hayırdır ya? Abi seni burada harcanıyorsun sen bak burada. Gerçi ciddiyim. Hadi gidelim. Kendi işaretlediğim noktama gittim ya. Var mı böyle bir şey abi? Saçmalık. Şimdi asıl görevi bu adamdan alıyoruz buradan. Daha sonrasında gideceğiz de.
Wholesale slaughter in County.
Hop.
It's beyond. Thank you for saving me.
Benimle konuş. Tamam he.
My name is Jack. Okay, look. They threw my bag into the water.
Doctor's Orders. Bakalım neresiymiş. Doctor Orders. Oho, bayağı şey açık ya bende. Bir dakika. Doctor Orders.
Key to controlling these angels.
Tamam.
Gotta get it for me.
Doktor Orders'ın yanına gidelim. Hemen. Koş abi. Koş abi. Koş abi. Nerede o? Suyun altında ne yapıyor lan o? O manyak. Oğlum burada bu gerçek ciddi ciddi ne yapıyor lan? Ha tamam. Doktor Orders'ın şeyi büyük bir ihtimal. Çık abi sudan. Sudan çık. Çık çık çık. Bu kadar derine mi inmişim ben ya? Abi eyvah, helikopterlere bak. Dal abi suya. Yok böyle bir şey ya. Helikopterlere bir dakika aman vermiyorlar bana ya. Abi oyun oynuyoruz şurada ya. Hay devam edelim. Hadi bakalım şöyle şuradan bir yüzeye çıkalım. Eğer isterseniz Far Cry'a devam edeceğiz dediğim gibi. Bayağı güzel videolar çıkarabiliriz. Çünkü yelpaze geniş olunca. Oha. Başka bir yerden de mi geldi ya? Sen hayırdır koçum.
Ya abi nasıl vuramazsın? Gözünü seveyim. İşte bu kadar. Bitti. Bitti. Öldüler. Tamam. E ben bunu nereye götüreceğim? E tamam, buraya geldik işte. Allah Allah. Tamam. Öldün. Bu kadar basitti yani. Bu kadar niye zorluyorsun ki kendini? Ölmek için bir insan bu kadar uğraşır mı ya? Tamam, sen de gittin. Tamam. Sen neredesin? Sen hala ölmedin mi ya? Ya tamam ya. Üf. Niye bu kadar uğraşıyorsunuz ki ölmek için, anlamadım. Gitti. Öldün mü? Oğlum siz nasıl bir yaratıksınız lan? Ciddiyim, siz nasıl bir yaratıksınız ya?
Can't believe you did it.
Bundan nasıl ses çıkıyor ya? Bundan nasıl ses çıkıyor ya? Geldim ha.
You saved all our lives. Seriously.
<clears throat>
Sorry, my name's Charles. Everyone calls me Doc, but I'm not...
Tamam doktor. Tamam doktor.
I'm not that kind of doctor. I'm a veterinarian.
Tamam doktor.
But right now, I guess I'm the resident E R doc.
Doktor. Gelenler var ama doktor.
Stitching up bullet wounds is a lot different than delivering calves, that's for goddamn sure.
Doktor, bunlar bizden mi doktor? Değil doktor. Az konuş doktor.
Whoa, what are you doing?
Doktor sağlamız doktor. Sıkıntı yok doktor. Korktum lan. Şşt, salak doktor. Salak doktor. Ne gerizekalısı doktor.
Holy shit. Holy shit!
Ya sen ne kadar salaksın ya.
Thanks. Okay. Sorry, doesn't matter.
Suyun içinde battı yalnız arkadaşlar.
Here's the deal. I stumbled.
Tamam he he.
Just get me the missing ingredients.
Yahu he he.
I'll be back at the jail working on the formula for the angel bait.
He he he. Yahu he he. Güzel. Get e, pronghorn skin demiş. Pronghorn skin. Pronghorn. O hangi hayvan lan? Pronghorn. Onun nereden, hangi hayvan olduğunu nasıl bulur bakarım ben. Nasıl bakıyorduk daha doğrusu. Onu çözemedim şimdi. Neyse, bir şekilde onu bulur yaparız. Evet arkadaşlar, videoyu noktalayalım burada. Ee, böyle bir video çekmek istedim açıkçası. Far Cry'ı unutmamak amacıyla. Gel bu oyunun dünyasını unutmamak amacıyla. Evet. O zaman veda ediyoruz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları da izleyebilirsiniz. Buradaki videoları izleyip kanala abone olduktan sonra da video altından like atıp yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.